Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey açıklayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz okullar kapanıyor. Niyeyiz? Evet biliyorsunuz. Pardon. Şimdi ben Antalya'ya gideceğim. Yaza. Tatile. Karavana. Antalya'ya gideceğimden dolayı da annem bana yeni bir tane telefon alacak. Tabi takdir gelirse. Gelecek yüksek ihtimalle. Kolejde okuyoruz ama zengin değiliz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi eğer takdir gelirse annem bana telefon alacak dedim ya. Takdir gelecek yüksek ihtimalle. Telefonu aldım ben başka bir yerden YouTube kanalı açacağım. Ee, Antalyalı diye bir tane kanal açmayı düşünüyorum. O telefon benim olacağımdan dolayı ben artık kanallarımı orada işleteceğim. Yani siz o kanalıma bekle. Görüşürüz. Ama bunu bugün mü yapacağım? Hayır. 4 hafta 5 hafta sonra bu gerçekleşecek. Gerçekliğim, gerçekleştiğim zaman ben size duyurusunu yaparım. Ona göre abone olursunuz. Öpüldünüz.